Çok sevgili YouTube, bir başka videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım bu videoyu da beğenip paylaşıp yorumlarsınız. Efendim 2007 yılına gideceğiz. Hani o belli başlı oyunların batmadığı, ünlü olduğu tarihe gideceğiz. Hani Metin 2'nin, S4 League'in, Rapez diye bir oyun vardı ya da Knight Online vardı. Onların batmadığı tarihe gidiyoruz. Hani Knight Online ne zaman çıktı pek emin değilim ama o zamanlarda da o oyunlar popülerdi ve o zamanlarda da Wolf Team de popülerdi. Tabii ki ilk çıkış tarihi işte 2007, 2008, 2009'da oyun popülerdi. Ama şu anda bu oyunu oynayan yok. Ben de eski hesabıma girmeye çalıştım. Normalde size eski hesabımı gösterecektim ama eski hesabıma giremediğim için yeni hesap açtım. Bakalım oyunda neler değişmiş, mağazaya neler gelmiş. Ben en son Zeki Kurt'u biliyorum. Buz atan kurtu biliyorum. Buz kurdu vardı bir tane. Onu biliyorum. Bir tane özel bir tane kurt vardı, böyle öfke möfke falan saçıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Yeşil odalar hala duruyor. Yeşil odada bildiğim kadarıyla hala özel silahlar falan kullanılıyordu. Hala kullanılıyor mu bilmiyorum. Şimdi hediye kutusuna bakıyorum. Hediye kutusunda bize neler vermiş? 1 milyon gelişim puanı GP. Bunu kullanayım ben. Envantere atsın bunu bir. Onun dışında bıçak kasası, boom grafitisi, gece mavisi çıkartması. Bunlar zaten nakitle alınan şeylerdi. Ben bunları lan toplu seçtik, seçemiyorsun. Angelo Mo bak. Mesela bu karakteri biliyorum. Pedro Gomez falan vardı. Hala var. Bunu bir kullanayım. Sıfır ceza etkisini de kullanalım. Ben her şeyi kullanacağım. 2 sayfa zaten ödül gelmiş. Bunları da kullan abi. Bunların hepsini kullanıyorum. Bunların hepsini kullanıyorum. Hızlı gelişim puanı. Bunu da al. Bunu da kullan. Bunları da kullan. En son benim bildiğim bir tane silah vardı. Elverici vardı. Zaitsev hala var. Oyun bir günlük de olta vermiş. Size zaten envanteri birazdan göstereceğim. 10.000 gelişim puanı. Onu da envantere atıyorum. Çantayı da envantere atıyorum. Buradaki hepsini zaten envantere atıyorum. Demeye gerek yok. Şimdilik bunu kullan. Buradan envanterime gidiyorum, tamam mı? Böyle bize M4A1 vermiş. Yani ben öyle diyeyim. Bu oyunda Abu Dhabi diye geçiyor. Böyle bir günlük silahlar falan vermişler. Eskiden elverici falan da veriyorlardı da şimdi vermemişler. Güç kısmına geliyorum. Kullanılıyor, kullanılıyor. Tilki dövmesi. Onların hepsi kullanılıyor. Karakter tarafına geldiğimde Angelo Mao'yu bir günlük kullanayım. Kırmızı, mavi, başka yok. Ekipman tarafında Bunların hepsini taksın ya. Yeleği falan hepsini kullanalım. Bunların hepsini kullandım. Yalnız benim merak ettiğim şey kırmızı tarafta ekipman vermiyor mu? Ve veriyormuş, tamam. Bunları da kullan. Şimdi birazdan bu itemleri takacağım. Direkt oyuna geçeceğim. Özelde ne var? Bunlar zaten bunlar herhalde pasif olarak kullanılıyor. Ben şu bıçak kasasını kullanmak istiyorum. Onun dışında bunu bir kullanayım. 100.000 gelişim puanı. Hop GP. Güzel. Onun dışında bir tane de şurada 1 milyon var. Abi böyle vere vere anasını satayım, oyun bize ne yaptı lan? Gümüş altın yaptı herhalde böyle GP'de. Ama ben kasarak oynamayı daha çok severdim. Böyle GP puanı falan vermese iyi olurdu. Hani hard oynamayı seven bir insanım ben. Bakalım içinden ne çıkacak. Dur bakayım. Aşağıdaki ödüllerden bir tanesini içerir. Açıyorum abi kasayı. Bu ne abi? Balta verdi lan. Al abi. Ona envantere gidip kullanayım ben o zaman. Dur. Zaten envanterdeymişim, pardon. Balta verdin de. Kardeş bıçak özelde mi? Bu grafitiyi ben alayım. Ekipmanda ben onu bulamadım. Herhalde şuraya mı attı? Aynen buraya atmış. Bunu al. Bir de bunu al. Daha demin almıştım oysa ki. Bayağı bir uzun video olacak gibime geldi. Dövmeyi karakter mavi de dursun. Herhalde o dövme pasif bir dövme. Ben o dövmeyi bulamadım. Her neyse. Mağazaya bir bakalım. Mağazada neler var. Abi bak. Yıl 2020, hani 22. yüzyıldayız, tamam mı? Oyunda şu anda eksik olarak ne var biliyor musunuz? Tam ekran olmuyor. Tam ekran olmuyor. Ben size şöyle göstereyim. Mesela çözünürlük 1920'ye 1080 ama tam ekran mı işte 16'ya 9 mu seçemiyorsunuz. Hani yanlardan şu an siyah. Belki siz videoda göremeyebilirsiniz ama benim ekranım şu an siyah. Bu sorunu çözmemişler. Hani böyle oynanan bir oyunda bu sorunu çözmemişler. Bu üzer. Yani FPS açısından üzer. Ben şu baltayı kullanayım ya. Dur bakayım. Bıçak kullanacaktım ben. Balta kullanacaktım pardon. Hop tamam. Bence bu kadarlık yeter. Hani böyle şey olmaya gerek yok. Ben mesela kum fırtınası değil de nerede o? Laboratuvar falan varmış.
Hepsi de ha, destan. Lan ne istiyorsunuz ben anlamadım ki. Dur bakayım bir. Gireyim bir oynayalım. Hazır diyeyim. Abi heriflere baksanıza neler olmuş. Benim şeyim ne acaba ya? Şurada bir yerde profil vardı. Hazır vereyim. Hazır verdim halde niye hazır vermiyor? Garip. Buna taklamakla da vardı da ben. Dayın neredesin acaba? Aha.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Bunu nasıl alacak?
İlk kan.
Bunu nasıl alacaktık? Unuttum neyse. Abi 240 canım var.
Mavi takımda ölen yok.
Daha bir sal be. Oy herif güzel vurdu. Ben tekim bu arada. Ha. Bilginiz olsun.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Bu beni üzer. Yatacağım mı artık?
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt.
Anam yavaşladım lan.
Mavi takım skorda öne geçti.
Aa canım tazelendi. Niye öyle oldu? Bak işte mesela öleceksin inşallah bugün. Abi niye ölmedi?
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Dur bakayım herifin biri. Güzel silah da yok ki. Abi oyun çok değişmiş ya. Ben bir şey diyeyim mi? Oyun vallahi çok değişmiş. Dövmem vardı. Oğlum ben sana buz atıyorum. Nasıl öldürüyorsun beni? O inanılmaz. Bak yine bana geldi. Anasını.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bak işte. Abi bu olmasın ya. Ulan ölmüyor lan. Eskiden şuraya falan çıkardık.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Abi 4 kişi vurmuşum. Yani takım. Bu biraderler nerede? Aha gördüm.
Oğlum silah çok sekiyor lan. Göremiyorsun. Silah çok sekiyor ya. Baba bir yardım etseniz acaba? Hani oynasanız mı acaba birazcık?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Büyük kurt.
Abi ben alacağım kilo aldım zaten. Herif güzel vurdu lan yalnız. Eskiden dediğim gibi bu oyunun çok oynayanı vardı. Ama şimdi görüyorum ki bitmiş. Şurada bir herif gördüm ben de şuraya bir bomba saldım. Bu herifin ananı... Ödüm koptu.
Tam kafadan.
Büyük kurt. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Tam kafadan.
Oğlum bu silah neymiş lan?
İkili combo.
Ortaokul zamanlarında, lise zamanlarında bu oyun baya baya popülerdi.
Savaş kurdu.
Hatta baya bir para yatıranlar vardı ya.
Sinsi atak.
Deli gibi para yatıran vardı bu oyuna.
Büyük kurt.
Anam. Dayı bir gider misin ya? Oğlum bu herif nereden geldi? Ben şu silahı bir alayım hele ya. Oy.
Tam kafadan.
Oy.
Kırmızı takım önde.
Güzel abi.
Tam kafadan.
Kazanıyor. İkili combo.
Hep ben vuruyorum.
Savaş kurdu.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Bak özellik bu, bazı kurtların özelliği var. Böyle özellik atıyor. Buz atanı var. Bu olmaz ama ya. Dur. Sniper'a geçelim.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bu beni üzer. Aşağı. Abi bak takla <laughs> skill'i biraz sıkıntı ya. Herif takla ata ata bizim içimizden geçiyor. Bir sal bakayım ya. Hiç kimse onu.
Karşılaşma başlıyor.
Kurt vuruşu.
Büyük kurt.
Nereden öldüm lan ben? Oyun eski popülaritesini yitirmiş ya. Vay bana sıkan kim?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ben orada birini aldım.
Tam kafadan.
Büyük kurt.
13'e 20 gidiyorum. Bunu da aldım.
İki.
Tam iyiydi ya.
Tam kafadan.
Herifin silahını alamıyorum değil mi? Aa, birinin silahını aldım.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Lan. Şunu al bir ya. Heh. Bu ne lan dayı? Oo. El verici mi lan bu?
Savaş kurdu.
Kral öldü.
Oğlum bu nasıl bir silah?
Yaşasın yeni kral.
Herif bizi vurur ya. Oğlum ilk defa böyle bir silah gördüm bu oyunda.
Kırmızı takım önde.
Bokunu çıkarmışsınız.
Kazanıyor.
Ben bir şey diyeyim mi? Oyunun bokunu çıkarmışlar ha.
Oğlum nasıl ölmüyorsunuz? Dayı sen bir yat be.
Tam kafadan. Süper kurt. Rakiplere ölüm.
Bu da öldü.
İkili combo. Kan kurdu.
Bu ortaya bir bomba atalım da. Atamıyorsun ki. Neyse.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Sen de bir yat.
Canavar kurt. Kral öldü.
Sen de bir yat.
Yaşasın yeni kral.
Şurada bir adam vardı. Ben o adamı bir alayım ya. Ah be.
Bütün düşmanları yok edin.
Beni kim vurdu abi?
Tam kafadan.
Oğlum herif gördüğünü indiriyor oradan.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Dur bakayım. Ha gördüm. Şurada herif.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Eskiden oyunda bug falan vardı. Kuleden bug yapabiliyorduk. Hala geçerli mi bilmiyorum ama. Azıcık da kurtla mı oynasak ya? Şurada bizim adam var. Dur bakayım bir. Ortalık karıştı. Bu millet nerede abi? Ya sen bir git hele ya.
Büyük kurt.
Beyza ne yapıyorsun? Al hadi. Herif gelmiş.
Bütün düşman önde.
Kırmızı takım düşmanları yok. Kazanıyor.
Yat aşağı. Ebenin örekesi yani. O nasıl bir vuruş?
Tam kafadan. Büyük kurt.
Dayı şunu bir vurun artık ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Büyük kurt.
Bu ne yapıyor? Ha bendeki silahmış bu zaten.
Rakiplere ölüm.
Şurada ben birini gördüm. Oraya bir bomba sallayacağım. Bombaya oturdu mu? Oturmadı değil mi? Dayı bir yat aşağıya.
Tam kafadan.
Headshot işte. Headshot.
Büyük kurt.
Onu da aldım.
İkili combo.
Ah be.
Savaş kurdu.
Azıcık da yukarıdan sniper'la mı oynasak?
Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Kırmızı takım önde.
Ananın... Oğlum beni nasıl vurdun?
Kazanıyor.
Bakın bu silah nasıl bir silahmış. Herife vurmama rağmen silah çöp. Oğlum benim bombam işlemedi ya.
Bütün düşmanları yok edin. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Paslanmamış ama 32-35 gidiyorum. Maşallah. Tütüdü. Bir dakika sen bir yat. Oğlum bu herifin canı niye gitmiyor ya? Herif burada can tazeliyor burada. Bak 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 bak. Aa, kim aldı lan onu? Başkası aldı. Ama yardım ettim yani.
Kırmızı takım önde.
Sinsi atak.
Kazanıyor. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Tam kafadan. İkili combo.
Savaş kurdu.
Oyun o şey yok ya. Eski zevki vermiyor. Daha bir git.
Süper kurt. Kan kurdu.
Oğlum bayağı bir adam aldım oradan ha.
Rakiplere ölüm.
Maşallah. Oradan bayağı bir adam aldım. Sen de bir yat.
İkili kırmızı takım önde.
Combo. Canavar.
Kazanıyor. Kral öldü.
Ah
Yaşasın
Bütün yeni kral
be.
düşmanları yok.
edin.
Büyük kurt.
Aha.
Rakiplere ölüm.
Yardım ettik. Olsun. Aa mermi bitti. Fuck. Daha gelen yok mu? Aha aha.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Kurt.
Vuruşu.
Savaş kurdu.
Birini buzladım.
Bütün düşmanları yok edin.
O mesafeden bana nasıl vurabiliyorsun ya? Bu herif özellik açmış gidiyor bak. Adam özellik açtı.
Karşılaşma başlıyor.
Ananı ya. O bir kişi daha vardı galiba.
Kırmızı takım önde.
Yanlış mı gördüm?
Kurt kazanıyor.
Evet yanlış görmüşüm.
İkili combo.
Oğlum 42-39 gidiyorum.
Savaş kurdu.
Utanın lan kendinize. Kartalsınız bir de. Aha geliyor geliyor. Herife vur ya. Herife bizim base'e mi acaba ya? Dur bakayım mı? <sighs> Şimdi aha. Bunu aldım.
Sinsi atak.
Kırmızı takım önde.
Süper kurt.
Kazanıyor. Kral, kral benim.
Kazansınlar abi. Kazansınlar, benim için sıkıntı yok. Oğlum bir oradan yiyorum, bir buradan yiyorum. Aha. Ya bomba niye patlamıyor? Keşke patlatabilsem bu herifleri. Yat aşağı.
Büyük kurt.
Ananın mermi bitti. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Kırmızı takım önde.
Anlaşabiliriz, anlaşabiliriz.
Kazanıyor.
Anlaşamadık.
Bütün düşmanları yok edin.
İki kişi kalmışız anasını satayım.
Benim ürekesi yani illa basacaksınız değil mi?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Dur şuraya bir bomba sallayayım. Oğlum nasıl ölmüyorsun ya? Ulan saçmalığa bak. Herife bomba bile attım ha. Şurada bir yerde herif ya. Dur bakayım. Abi bu silahta scope olsa iyi silah da scope yok. Ben bunu alabilir miyim? Aldım.
Bütün düşmanları yok.
Ama beni başkası vurdu.
Büyük kırmızı takım önde.
Rakip
Rakiplere
Bu silah
ölüm.
kazanıyor.
iyiymiş ha. Öteki silah.
Sinsi atak. İkili combo.
Oradan birini daha aldım.
Savaş kurdu.
O güzel vurdu lan. Herifler güzel vurdu vallahi. Oğlum bu silah çok sekiyor ya. Bu silah var ya. Bitmiş.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Herif güzel vuruyor. Lan bir çık.
Tam kafadan.
Ananı çekiyor.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Bir de böyle bir bomba vardı değil mi?
Büyük kurt.
Çekici bomba vardı.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Hayır şurada. Onu da aldım.
Tam kafadan.
Onu da aldım.
İkili combo.
Savaş kurdu.
Üçlü combo. Süper kurt. Rakiplere ölüm.
Gel anasını sikti burada.
Bütün düşmanları yok edin.
Dayı ne oluyor? Ha, bizim herifmiş. Oğlum nasıl tek atabiliyorsun öyle giderek ya? Lan ben de vuramıyorum.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Aa, bomba sekti. Fuck. Dayı ne oluyor lan? Ananı mermi bitti. Mermi bitti. Dur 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 dur. Anlaşabiliriz ya.
Bütün düşmanları yok edin.
Ben... Silah güzel ama mermisi çok gidiyor ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Silahın mermisi çok gidiyor. Adam yok mu da ya? Base baskını yapalım mı şuradan? Olmaz. <laughs> Beceremedim.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Abi kazansınlar, sıkıntı değil. Oğlum ben buz kurdum. Herif bana geliyor vuruyor. Oğlum o kadar sıkmama rağmen.
Büyük kurt.
Herife yardım ettim. Aa, herifler iki kişi kalmış. Ananı tek yedim lan.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Olmadı. Abi o silahla adam vurmak.
Kırmızı takım önde.
O ne lan?
Kazanıyor.
Anana vurdun herif. Ne yaptın lan öyle? Oğlum herif robot oldu lan. Adam robot oldu anasını satayım. Bak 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 bak. Ana. Sen kendini var deli gibi bir şey yaptın ha. Öldüm lan. O nasıl bir şey lan öyle? Vallahi garip. Onu canım çok azaldı.
Kırmızı takım önde.
Büyük
Karşılaşma başlıyor.
Güzel abi. Oğlum bu ne? Robocop olup gelmiş bu. Baba sen Robocop yapmışsın kendini. Sen bir yatsana aşağıya. Sen kendine gel. Aha aha geliyor geliyor geliyor. Siktimin robotu. Öl anana uğradığını. Oğlum herif kendini var ya. Robot yapmış.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Adam yok. Bizim benzerim lan herifler.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Ah be abi. Abi oyun çok değişmiş ya. Değişik değişik silahlar gelmiş. Elverici uzaylı moduna tasarımına sokmuşlar. Onun dışında herif Avengers kıyafeti giymiş gelmiş. Ben anlamadım ya. Altına hücum diyor. Bak çaylak olmuşum. Garip. Hani Wolf Team değişmiş. Hani eski tadı vermiyor. Oyuna girdiğimde hediye verdi. Çıkarken de yine hediye aldık. Vallahi oyun pay to win olmuş. Her gelene böyle ödül vermişler. Oyun emek oyunundan çıkmış. Easy bir oyun olmuş. Oynanmaz bu saatten sonra da. İndirip oynamak isteyen varsa 2022 yılında Wolf Team'e ne oldu? Çok şey değişmiş işte, böyle şeyler olmuş. Elverici uzaylı silah olmuş. Dur bakayım, şu envanterde bir tane kutu geldi. Onu açayım. Ondan sonra videoyu sonlandırayım ben.
Gir abi bir dakika. Özel ekipman karakter değil de neredeydi lan o? Bulamadım. Alamadım. Almış olmam lazım bir dakika. Özelde mi acaba? Dur. Ha, kutular. Kullan diyorum. Ne diyor? Diriliş kart kutusu. Diriliş karakter kartı elde etmek için ihtiyacınız olan kutu. İçinden diriliş karakteri çıkıyormuş. Dur bakayım. Bu ne abi? Angela Mo geldi. Ben ne anladım bu işten? Ne anladım bu sikişten? Yine aynı. Değişen bir şey yok. Evet çok sevgili YouTube. Bir videonun daha sonuna geldik. 2022 yılında Wolf Team hatta Wolf Team'e ne olmuş? 2007'de çıkan Wolf Team'den eser kalmamış. Oyun zevk vermemeye başlamış. Hatta zevk almadım. Herif robot oluyor. Herifler tek atıyor. Silahlar hediye geliyor. Ben ne anladım? Hani hard olsun, emek olsun, birazcık para kasalım. Öyle şey olsun. Ha bu arada lobi kısmında galiba sadece 800'e 600 oyun gösteriyor. Bunun dışında 22. yüzyıldayız. Wolf Team hala eşya dükkanında günlük satıyor ya. Günlük silah mı olur? Dur bakayım. Satın al dediğimde kaç gün mesela? 7 gün, 10 gün, 30 gün. Abi sınırsız yapın bari hani. Verdiğim hani oynayanların şeyi olsun. Emek verdiği belli olsun diyorum ben. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiğiniz takdirde aşağı taraftan yorumlarınızı, beğenilerinizi, abone olmayı ve bildirim çanını ihmal etmezseniz sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abi bu robot neydi ya? Vallahi oyun bitmiş.